Arkadaşlar merhabalar. Ben Oğuz Kaan Akcan. Polimer Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, bölümümü tercih etmemin nedeni diğer bölümlerden, diğer mühendisliklerden çok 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 daha iyi olması iş imkanı bakımından. Ben mezun olduktan sonra fabrikalarda olsun, otomotiv sektöründe olsun, uzay ve uçak sanayi sektöründe olsun her yerde çalışabiliyorum. Ya benim önceliğim buydu. Puanım da iyiydi aslında. Diğer bölümleri tutuyordu. Ama ben geleceğim açısından e, polimer mühendisliğini tercih ettim. E, Yalova'yı tercih etmemin nedeni ise e, büyük şehirlere yakın olmasının sebebi. Denize, zaten deniz şehri olduğu için benim seçmem nedenlerinden biri buydu. Artısı olarak e, halk birbiriyle iç içe. E, okulumuz gelişmekte olduğu için öğretmenlerimiz, akademisyenlerimiz çok iyi. E, okulumuzu seviyoruz. E, gelmek isteyen öğrenci arkadaşlarımıza gelsinler diyoruz.